Hadi gelin hep beraber bir influencer olmadığım için sabah yedide başlayan ve tam beş saat süren M Club macerama ortak olun. Görüldüğü üzere dress code'a uygun açık pembe bir şekilde giydim. Ben erken gittiğimi zannettim ama videonun başında da gördüğünüz gibi ön tarafta ve arka tarafta bayağı bir kişi birikmiş durumdaydı. Ama sırada beklerken çok tatlılardı ve bize güzel ikramlarda bulundular. İlk yirmi kişi muhabbetine gelen herkesin erkek olmasına artık şaşırmadık sanırım. Neyse ki mağazaya girdim ve çok heyecanlıydım. O kadar güzel bir dünyaya adım atmış gibiydim ki her şey rengarenk, sihirli ve ışıl ışıldı. Her şeyi inceledim, güzel güzel swatchladım. Ayrıca bunca kalabalığa rağmen mağazadaki satış danışmanları o kadar tatlılardı ki hepimizle teker teker ilgilendiler. Her ürün hakkında ayrı ayrı bilgi verdiler ve ürün stoğu ile ilgili herhangi bir sorun da yaşamadım. Ürün fiyatlarını gelince inanılmaz uygundu çünkü her üründe yüzde elli indirim vardı. Hal böyle olunca gönlümce alışveriş yapıp böyle bir sepeti doldurdum ve beş saatin sonunda iki poşetle M Club'dan çok mutlu bir şekilde ayrıldım. Herkese çok teşekkür ederim.